Selamünaleyküm, hayırlı pazarlar. Başakşehir'deyiz. E, Fluence'ımızda arıza var. Yol yardıma geldik. Tespitlerimiz doğrultusunda akünün bitik olduğunu gördük. Aracın e, arızadaki videolarını da atacağız. Videomuzun ilk önce başlığında olacak. Buradan bir direkt takviye yaptık aküyü takmadan önce. Araçta E D C şanzımanla ilgili arıza vardı araçta. Yokuş kalkış desteği, E S C devre dışı. Bunları zaten ilk atacağımız videoda belli olacak. Böyle sorunla karşılaşan ilk önce aküye bir kontrol etsin. Akünü değiştikten sonra montaj işlemini bitirip tekrar videoyu sizlerle paylaşacağım. Merhabalar. Aracımızın aküsünü değiştireceğiz şimdi. Şöyle bilgi verelim. Nissan Renault ortaklığı. Akülerimiz üstünde bak. Gösterelim abi sana zahmet. Renault Nissan ortaklığı akülerde genelde çok çabuk bozuluyor üç dört senede. Şimdi aracımızda bir E D C arızası var diye geldik. Fakat tespitlerimiz doğrultusunda aracın aküsünün bitik olduğunu gördük. Şimdi aracımızın aküsünü değiştirip diagnostik cihazıyla testlerini tamamlayıp arızanı resetleyeceğiz. Aracımızı aktive edeceğiz. Videoyu sizlerle paylaşacağız. Evet, selamünaleyküm. Tekrar merhaba. Aracımızın aküsünü değiştirdik. Şu an araç rölantide çalışıyor. Yeni aldığımız arıza tespit cihazıyla taramamızı yapıyoruz. Şuradan şöyle aşağı inelim. Enjeksiyon, otomatik şanzıman, A B S, hava yastığı, gösterge paneli hepsi hataya düşmüş. Araçta hataya düşmesinin sebebi de sürekli on iki voltta sabit kalması gereken akü on volta, dokuz volta düştüğü zaman bütün elektroniksel parçaları hata okuyor. Çünkü sabit voltaj olması lazım on iki volt. Aracımızda E D C korkusuyla geldik. Allah'a şükür akümüzden çıktı. Şu an taramaları yaptıktan sonra resetlemeleri yapacağız. Aktif hale getireceğiz. Evet arkadaşlar merhabalar. Aracımızın şimdi aküsünü değiştirdik. Arıza tespit cihazıyla gene resetlemeleri yapıyoruz. Şanzımandaki hataları, araçtaki elektriksel soketlerde veya teşhis bağlantılı olan arızalarımızı gidereceğiz. Resetleyeceğiz. Ondan sonra arabamızı hazır hale getireceğiz.